Burada olmaktan çok mutluyum, sizlerle birlikte olmaktan. Ne konuşayım diye düşündüm. Tabii konular çok. Belki şöyle düşündüm. <clears throat> Yayınlamış olduğum kitaplardan, üzerinde çalışmış olduğum konulardan özet değil de o kitabın, o çalışma alanının özünü size nakledeyim. Önce isterseniz şu kitaptan biraz söz edeyim. <clears throat> Cumhuriyet <clears throat> dönemindeki soyadı hikayeleri. Tabii hepimizin bir soyadı var. Cumhuriyet'in kararlarından, kanunlarından, soyadı kanunuyla herkesin bir soyadı alması gerekiyor 1935'te. Şimdi acaba ondan önce ne oluyordu? Ondan önce köydeki insan nasıl bir soyadı var mı? Yok. Ama daha nasıl diyeyim, İstanbul'da tüccardı vesaireydi. Bir bilmem ne zade şeklinde tanınıyor oluyorlardı. Veya lakapları oluyordu mesleğine göre, bir <clears throat> köyde olsun, şehirde olsun lakabıyla tanınabiliyordu insanlar. Ama tabii <clears throat> düşünebileceğiniz üzere bu yeterli değil. Bir vatandaş olarak bir kimliğimizin, bir kaydımızın olması lazım. Onun için 1935'teki bu kanun son derece yerinde olmuştur. Bugün mesela soyadı da yetmiyor. Soyadının yanı sıra bir de kimlik numaramızın olması gerekiyor. Hatta bugün bu kimlik numarasının da az olduğu düşünülüyor. Mahfuz bir yere girerken belki sizi gözünüzden tanıyacak şifreler oluşturuluyor. Biraz paranoyak olan kimselerde acaba çipleniyor muyuz gibi endişeler de yaşayabiliyorlar. Acaba öyle bir çipleneceğimiz günde gelir mi? Gelmez herhalde inşallah. Şimdi bu 35'te soyadı kanunu çıktığında mesela bugün bile pek çok yeni kanuna karşı devletler, milletler, topluluklar birden harekete geçemiyorlar. Mesela <clears throat> Sovyetler Birliği çöktüğünde yeni kurulan Türk Cumhuriyetlerinde Latin alfabesine geçelim gibi bir düşünce oldu. Bir türlü geçemediler. Ki teknoloji o kadar ilerlemiş, çok büyük rahatlıkla, süratle geçilebilir. Bizde halbuki bu soyadı kanununda, diğer kanunlarda olduğu gibi süratle bir yıl içinde, hatta daha bile az bir süre içinde herkes bir soyadı seçiyor. Bu kitapta <clears throat> bizler gibi insanların, sade vatandaşların nasıl, ne tür soyadları seçtikleri, nasıl bu soyadları seçtikleri. Şimdi tabii şunu da söylemek lazım. Soyadı kanunu çıktığında herkes de çok memnun değil bundan. Mesela Halide Edip adı var. Soyadı malum, adı var. Kocası Adnan adı var. Meşhur bir doktor. Atatürk'ün de çok yakınları. Atatürk merak ediyor, acaba nasıl bir soyadı seçtiler? Haber gönderiyor, soyadını bana anlatsın, söylesin diye. Biraz Hemen cevap gelmiyor. Adı var, soyadı da bana anlatıldığına göre. Yani biz o kadar meşhur insanız ki bizim soyadına ihtiyacımız yok. Adı var, meşhuruz anlamında. Bir de mesela Nihal Atsız. Onun da soyadı Atsız. Aslında o adsız. O da pek memnun değil bu soyadı kanunundan. Ama onun memnun olmama sebebi daha farklı. Yani bir kibir dolayısıyla değil. Diyor ki Türklerde diyor önce <clears throat> soyadı arkasından, önce lakap arkasından isim gelmeli. Yani bu sıralamasını beğenmediği için. Bizde şimdi önce isim, hatta ona ilave bir de göbek adı olabiliyor. Sonra soyadı. Yani bu Türkçenin sistemine uymadığı gibi bir düşünceyle reddediyor. <clears throat> Nüfus kaydı yapılacağı zaman, soyadı kaydı yapılacağı zaman adsız diyor. Hayır diyorlar, adsız diyor. Memur yok diyor, olmaz diyor, adsız olmaz. Yok diyor, ben ad demiyorum, at, binek atı. Atı olmayan anlamında söylüyorum ama o sebeple atsız. Halbuki kendi düşüncesi atı olmayan Nihal değil, ad koymakta tam çok da memnun olmayan bir Nihal anlamında bir soyadı. Şimdi pek çok kimseye göre de çok yanlış bir düşünce. Bu soyadlarını <clears throat> nüfus memurları halka dayattı. Böyle yaygın bir anlayış var. Bu katiyetle doğru değil. Kaç bin soyadı hikayesi topladım şimdi tam hatırlayamıyorum ama herhalde bir 3000'e yakın soyadı hikayesi toplamışımdır. Ve özellikle de bu hikayelerin sizler gibi kimselerin ailelerinin, tabii çoğu hatırlayamıyor. Soyadı kanunu 35'te çıkmış, 35'te ne düşünülerek bu soyadı alındı hatırlamakta bazen zorluklar olabiliyor. Herkes büyük bir <clears throat> enerjiyle düşünerek ne alalım, soyadımız ne olsun. Tabii aile reisi karar veriyor. Aile reisinin seçeceği isim o ailenin soyadı oluyor. Büyüklere danışılıyor. Hatta bazen bazı köylerde, bazı yerlerde köy büyükleri, muhtar ve diğer köydeki önde gelenler topluca karar veriyorlar. O tür kimselere danışılıyor ne soyadını alalım. Bir köyde şöyle bir şey olmuş, soyadı alınacak. Herkesin soyadı alması lazım. Nasıl bir soyadı seçelim? Diyorlar ki maden iyi bir şey, iyi bir meta. İşte kimisi herhalde tunç oluyor, kimisi bakır oluyor, <laughs> kimisi gümüş ve altın oluyor. Herhalde daha bir imtiyazlılar mı altın oluyor bilmiyorum. Bir başka köyde İstiklal Marşı'nın kelimelerinden soyadı yapıyorlar. Korkma, Sönmez, Şafak falan gibi. İstiklal Marşı'nın kelimelerinden bütün köy halkı soyadı seçiyor. Özel özel hikayeler. Yani soyadları 35'te O ailenin, o şahsın düşüncesi neyse o minvalde bir soyadı seçiliyor. Mesela bir örnek vereyim. Gümüş soyadı. Bilmiyorum aranızda gümüş soyadı olan var mı? Eğer mesela mesleği gümüşçülükse, gümüş satıyor veya gümüş işçiliği yapıyor, gümüş koyabiliyor. Tabii belki o sebepten dolayı gümüş soyadı olan var. Ama mesela çok değişik hikayeler de var. Niçin gümüş soyadını almış? Rize taraflarında bir aile, tüccarmış adam. Batum'a gidiyormuş <clears throat> ticaret yapmak üzere. Artık yok. Tam nerede, hastalığa nerede yakalandığı bilinmiyor ama cüzzam oluyor ve burnu düşüyor. Burnu düşünce tabii o çok korkunç bir manzara. Tedavisi de yok. <clears throat> Kendine gümüşten bir maske yaptırıyor. Herhalde diyorum bu Venedik Karnavalı'nda şöyle maskeler, çünkü orada da çeşitli hastalıklardan dolayı belki bu maske icat edildi. Gümüş bir maske yaptırıyor. Soyadı kanunu çıkınca da, bu tabii lakap herhalde gümüş. Soyadı kanunu çıkınca da gümüş kelimesini soyadı olarak alıyor aile. Şimdi tabii aile reisi genellikle ailenin erkeği kendini reis addettiği için erkeğe göre bir seçim oluyor. Mesela bir arkadaşım var, <clears throat> soyadı Kırbaç. Son derece tatlı bir insan, katiyetle kırbaçlıkla ilişkilendireceğiniz bir kimse değil. Ama dedesi çok haşin biriymiş. Herhalde kırbaç kullanıyor, belki de sallıyor kırbacı. İşte o dedenin arzusu üzerine veya lakabı üzerine kırbaç oluyor. Veya şu tür soyadlar. <clears throat> Kaba sakal. Şimdi hanımlar da kaba sakal oluyor. Veya pala bıyık. <laughs> Hanımların bıyığı yok ama soyadı pala bıyık. Bunun gibi. Şimdi bunun tersine baktığımda acaba soyadı olup da erkeğin tercih etmeyeceği, erkeğe yakışmayan bir soyadı var mı? Pek rastlamadım. Çok uğraştım onu mesela pehlivan falan gibi bir soyadı bulmaya. Kızlara uyacak, erkeklere uymayacak. Bir tane buldum, Dilber. Soyadı Dilber. Ama ikinci bir tanesini bulamadım. Yani kadınlarda <clears throat> bu tür hangi cinse yakışır soyadı, erkeklerinki çok daha yakışır, kadınlara yakışmayan soyadları. Soyadı kanunu böyle. Şimdi soyadı kanunu ile ilgili belirtmek istediğim birinci husus, aileler aktif olarak bir soyadı, kendilerine uygun bir soyadı bulmaya çalışmışlar. Belki bir takım vakalarda, durumlarda nüfus memuru senin soyadın şu olsun demiştir mesela. O var ama genelinde herkes bu soyadını bulmak için bir gayret göstermiş. Şimdi tenkitlerden bir tanesi de Bazı isimlere sansür kondu. Bazı isimler, soyadlar alınamadı. Nedir bunlar? Bunlar mesela Zade, soyadı Zade olarak bitecek. Zade kanun çıktığında Zade diye biten soyadı almak yasak. Şimdi bunun da bir mantığı var. Sebebi toplumda eşitlik sağlanmak isteniyor. Senin ailen <clears throat> varlıklı bir aile diye, mal mülk sahibi bir aile diye belli üst düzey görevlerde bulundun. Orada soyun bilmem nerelerden geldi ve o sebeple de zade olman, o artık seni ilgilendirsin. Toplumda bir eşitlik. Sen artık o vasıflarla bir vatan yurttaş olarak olma düşüncesi var. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bana bu da çok makul geliyor. Toplum içindeki bu ayrımı kaldırmak adına zade ekinin yasaklanması. Yani çok yerinde bir kanun, zamanında bir kanun. Daha geçe kalınsaydı belki daha da zor olurdu. Bu kanunun çıktığında Türkiye'nin nüfusu 16 milyon. 16 milyon çok kısa bir zaman içinde bu soyadını kendine bir soyadı seçiyor. Peki başka söyleyeceğim bir şeyler var mı? Evet. Değişik soyadları da var. Siz de belki bu <clears throat> konuşmadan sonra ailenizi bilmiyorsanız eğer, ailenize sorabilirsiniz. Bizim soyadımızı nasıl, biz ne sebeple bu soyadını aldık? Yani aileler hatırlayamayabilir. Çünkü bu soyadını alan 35'teki aile reisi. O nakletmediyse, anlatmadıysa kendi çocuklarına, bugünkü nesil bilemeyebilir niye bunun alındığı, bu soyadının alındığını. Hoş soyadları var. Bir örnek vereyim. Kukut soyadı. Kukut. Yani sanki Türkçe değilmiş gibi de geliyor kulağa ama Türkçe bir isim. Yine tüccar biri <clears throat> Batum taraflarına ticaret yapmaya giderken karanlık ormanlardan geçiyor. Biraz da ürkütücü tabii. Eşkıya mı çıkacak karşına, akıbeti ne olacak belli değil. Ürkerek gidiyor, korkarak gidiyor bu yolları. Yolda giderken bir kuş, guguk kuşu, kukuk kukuk diye bana bir, nasıl diyeyim, bir güven veriyor. Yani ben de buradayım, beraberiz gibisinden. Güven duyuyor bu sesten. Derken 35'te soyadı kanunu çıkınca kendine Kukut soyadını alıyor. Bunun gibi çok hoş hikayeler de var soyadıyla ilgili olarak. En son bir şey daha söyleyeyim soyadlarıyla ilgili. Şimdi tabii soyadını beğenmeyenler soyadını değiştirebiliyor. Bu kanunen bir hakkı. Fakat soyadı değiştirenlerin büyük bir çoğunluğu bir cürüm işlediği için soyadını değiştirmek istiyor. İzini kaybettirmek için. <clears throat> Polis, kanun peşinden gelmesin diye.
O vakalara baktığımda da artık soyadı her neyse, değiştirilen soyadı çok parlak, çok güzel hisler, düşünceler telkin ediyor. Mesela Yıldız veya Aydın veya Parlak, bunun gibi böyle nasıl diyeyim, hoş isimler, herhangi bir <clears throat> cinayeti akla getirmeyen falan bu tür isimler. Soyadını değiştirmek de mümkün. Şimdi bir başka bir konuya geçeyim. Bu kitap etrafındaki düşünceler. Yine yakın zamanda <clears throat> bir başka çalışma nihayet yayınlandı. Bu sıralarda da kitap yayınlamak biraz zor. Sebebi de kağıt fiyatları. Eskiden belki daha kolaydı. Şimdi kağıt fiyatları dolayısıyla kitap yayınlamak zorlaştı. Bu Bilmeceler kitabına yine uzun yıllar çalışma gerektirdi. Arkasında bir 5-6 yıllık bir çalışma var. Türk dünyasında Türkçe bilmecelerin hepsini bir araya toplamak istedim. Mesela Sovyetlerdeki topluluklar, bugünkü devletler ve topluluklardan, Balkanlardan, Türklerin yaşadığı bütün coğrafyadan toplamaya çalıştım ve toplandı sonunda. Hiç bugüne kadar bilmeceleri toplanmamış grupların da toplandı. Mesela bu kadar hemen yanı başımızda Yunanistan'daki Batı Trakya Türkleri bugüne kadar bir tek bilmeceleri, atasözleri toplanmamış. Neden? Yunan hükümetinin politikası dolayısıyla. Bunlara müsaade etmediği için, sıkı sıkı takip ettiği için. Mesela Yunanistan'da Celal Bayar Lisesi var, Gümülcine'de. Oraya kitap yollamak istedim. Çok büyük zorluk oldu. Yani zorluk derken gönderemedim. Zaten okulda kabul etmiyor kitapları. Onun için orada bir derneğe bırakıldı kitaplar. Yani hala bugün o tür bir rejim var Yunanistan'da Türkiye'ye karşı. Mesela oradaki Batı Trakya'daki bilmeceleri topladılar. Oradaki öğretmenler, köylerdeki, <clears throat> Türk köylerindeki öğretmenler. Sonra İran'da da epey bir Türk nüfus var. Oranın bilmeceleri de toplanmamıştı. Onlar toplandı. Çin her zaman zor. Çin'de bu işi yapan arkadaşlar burada tanıştıydı konferanslarda. Marmara Üniversitesi'ne yabancı öğrenci olarak gelmiş öğrenciler vardı. Onlar vasıtasıyla Çin'deki çeşitli farklı Türk gruplarının bilmeceleri. Fakat sonra birden bu ilişki kesildi. O kadar kesildi ki onlara e-mail bile göndermiyorum, başları derde girmesin diye. Buradan giderlerken <clears throat> bu öğrencilerimiz onlara kitap vermiştim. Çok da memnun olmuşlardı. Çünkü orada tabii burada yayınlanmış bir kitabı bulmak çok zor. Sonra da bana haber gönderdiler. O kitapların hepsini yakmışlar. Yani bu hadise son 5-6 yılın hadisesi. Yani Türk dünyası böyle bir coğrafyaya yayılmış durumda. Şimdi bütün bu bilmecelere baktığımda <clears throat> En gelişmiş olan, en sayıca çok olan, en muntazam derlenmiş olan bilmeceler Türkiye Cumhuriyeti'nde. Demek ki bağımsızlığın çok büyük bir önemi var araştırmalar için. Büyük bir rahatlıkla köy öğretmenleri olsun, <clears throat> her kim ise bu bilmeceleri toplayabilmişler. Demek bağımsızlık olmayınca çok çok çeşitli farklı zorluklarla karşı karşıya kalınıyor. Şimdi Sovyetlerin bir başka özelliği de var. Yani ne kadar arzu edilen bütün bilmeceler toplanmış ama toplandıysa bile toplananlar mutlaka sansürden geçerek basılıyor. Mesela sansürlerden bir tanesi, belki fena bir sansür değil bu. Kadınlara karşı bir mesele varsa bilmecenin içinde, atasözünün içinde, deyimde onu tasfiye ediyorlar. Mesela saçı uzun, aklı kısa. Bu kitaplara girmiyor hiçbir zaman kadınlara karşı olduğu için. Belki çok fena değil o bakımdan. Ama var. Bu da toplum bunu geçmişte kullanmış. Veya yine Sovyetlerde <clears throat> Türklüğü öven, Türk kahramanlarını öne çıkaran, yani bir milliyeti hatırlatan destanların bölümleri, bilmeceler, bunlar hep tasfiye edilmiş. Belki arşivlerinde duruyor veya durmuyor. Yani yine bir ayıklamadan, temizlikten geçtikten sonra gerek bu atasözleri, bilmeceler o şekilde neşredilebiliyor. Yani burada bir bağımsızlığın büyük önemi var. Yapılan neticede basit bir iş. Konuşulan, söylenen bilmeceleri toplamak. Ama tabii bilmece toplamak deyince farklı seviyelere göre bilmece toplanabilir. Bir ilkokul çocuğuna 5 ciltlik bir bilmece kitabı verilmez. Ona vereceğiniz bilmecenin içinde, kitabın içinde 500 bilmece ya olacak ya olmayacak. Tabii bu standardı da dikkate alarak, göz önüne alarak kitaplar yayınlanabilir. Böyle bu bilmecelerle ilgili en gelişmiş bilmece külliyatı bizde, Türkiye Cumhuriyeti'nde. Şimdi yine isimlere dönerek bir başka konuya değinmek istiyorum. Bu konuda da bir makale yazmıştım, kitap değil. <clears throat> Şimdi günümüzde mesela bana gelen e-maillerde imza Işık. Ama bu kız mı erkek mi bilemiyorum. Buna benzer pek çok isimle karşılaşıyorum. Şimdi biraz deşifre edebiliyorum üslubundan, işte kurduğu cümleden kız mı erkek mi bulmaya çalışıyorum ama acaba kaç tane böyle isim var? Hem erkekler için kullanılmış hem kadınlar için kullanılmış. Bunu merak ettim. Ve başka dillerde acaba bu sayı nedir? Şimdi başka dillere bakıldığında, Hint Avrupa dillerine baktığımda Avrupa'daki böyle bir şey yok. Belki bir tane iki tane ya var ya yok. Ama Türkiye'de çok çok şaşırdım. Beni hayretler içinde bıraktı.
600'e yakın, 500 küsur hem erkeğe hem kıza verilen isim var. Bu biraz şaşırtıcı. Özellikle <clears throat> yani bizim toplumlar için biraz maço bir toplum denir. Yani maço bir toplumda nasıl oluyor? Hem erkeğe hem kıza aynı isim veriyor. Belki onu hiç düşünmüyor. Bu verdiği ismin ne anlama geleceğini, nasıl algılanacağını düşünmediği için. Biraz şöyle bir düşünce de var isim verirken, çocuklara isim verilirken. Tek olsun, bir eşine rastlanmasın, çocuğuma vereceğim isim sadece çocuğumda olsun, başka kimsede olmasın. Buna benzer yeni isimler de türedi. Yani hem kıza hem erkeğe verilebilecek isimler. Şimdi bunun sebebi nedir? Birincisi dediğim gibi çocuğum tek olsun düşüncesi var. Çok orijinal olsun düşüncesi var. Bir de mesela Türkçenin yapısında müennes müzekker yok, dişil eril yok. Mesela Fransızca'da var, İngilizce'de yok ama Fransızca'da var. Pek çok dilde feminen, maskülen yani müennes müzekker ayrımı var. Arapça'da var. Bizde olmadığı için bu karışabiliyor. Mesela bir Arapça olsaydı Emin, Emine. Yani bir erkeğe Emine adı konamazdı, benim adım. Ama bir kadına da Emin adı konamazdı. Çünkü o kelime kendi içinde bu müennestir, müzekkerdir dedirtiyor. Yani bir dilimizin yapısı dolayısıyla belki bu 500 küsur sayıda hem kıza hem erkeğe verilen isim var. Diğer bir şey de <clears throat> bu isimler, çocuklara verilen isimler nerelerden alınıyor? Ailede tabii bu isim kullanıldıysa. Peki onlar nereden almışlardır? Ya dini metinlerden, dini metinlerde geçen isimler veya destanlarda geçen isimler. Ama destanlarda geçen isimlere de bakıyorum. Mesela Gültekin Abidesi'ndeki Gültekin belli ki erkek. Ama mesela ben pek çok Gültekin kadın tanıyorum. Veya Selçuk, Selçuklu İmparatorluğu Selçuk. Yani bir erkeği tanımlıyor olması gerekirken, erkeğe verilecek isim olması gerekirken kadınlarda da var Selçuk. Böyle bir karmaşa var. Belki karmaşa değil bilmiyorum ama böyle bir durumla karşı karşıyayız. Biraz dilimizin yapısından, biraz da dediğim gibi anne babaların çocuğuma vereceğim isim tek olsun, çok değişik ve güzel olsun düşüncesi. Şimdi biraz da belki <clears throat> 100. yıl olması dolayısıyla Cumhuriyet'in 100. yılı biraz da yakın dönem siyasi meselelere gireyim. Geçenlerde galiba bu salonda <clears throat> Lozan toplantısıyla ilgili çok muhteşem bir organizasyon oldu. Ben de Lozan toplantısı ile ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Lozan toplantısı 24'te Atatürk büyük babamın da Lozan toplantısına katılmasını istiyor.
Mali müşavir olarak. Büyük babam Lozan'a gidecek. Fakat Lozan'a varmadan önce birkaç ziyarette bulunması, birkaç yere uğraması lazım. Biri Roma, biri Berlin. Uğrama sebebi de bu şehirlere gitme sebebi de milli mücadele için silahlar alınmış ve bu silahların ödemelerinin yapılması lazım ve bir takım ödemeler yapılmış. Ne kadar yapıldı, ne oldu, bunların kontrolü gerekiyor. Bu meseleleri tetkik için önce bir süre Roma'da ve Berlin'de vakit geçiyor. Nihayetinde Lozan'a vardığında biraz geç varmış oluyor. Lozan'a vardığında <clears throat> Lozan'da Türklerin ödemesi beklenen borçlar üzerinde kararlar alınmış. Türkiye'nin ödemesi gereken, ödemesini talep ettikleri borç altın üzerinden ödenecek ve karar alınmış. Büyük babam tabii <clears throat> belki Cumhuriyet'in iktisadın mimarı Celal Bayar. Bunun Türkiye için büyük bir felaket olacağını hemen görerek diyor ki bunu mutlaka değiştirmemiz lazım, yoksa Türkiye Cumhuriyeti ayağa kalkamaz. Yani altınla ödemek demek, biz bu borcun altından hiçbir zaman kalkamayacağız. Yani ömür boyu bir borç altında yıkıma doğru gidilecek. Lozan'daki hukukçular çağrılıyor. O madde her neyse o değiştiriliyor. Türkiye'nin borcu yine baki kalıyor. Türkiye'nin borcu frank üzerinden ödenecek. O biraz daha makul oluyor altına kıyasla. Biz bu borcu 1952'ye kadar ödüyoruz. Hatta ve hatta geçenlerde okudum. Bu borç <clears throat> bir hesaplamalarda bir yanlışlık olmuş. 52'de de bitmemiş. 96'ya kadar devam etmiş. Oradaki fark 96'da tamamlanmış. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin altına girmiş olduğu mali yük. Osmanlı'nın borçları sebebiyle. Tabii şimdi mesela bu borçları reddetmek mümkün olabilir miydi? Olabilirdi de belki. O borcun altına da girilmeyebilirdi. Ama Türkiye bu borcu ödüyor. Lozan'da toplantılar. Bir akşam yemeği, bu konuşmalar, toplantılar sırasında bir akşam yemeği. Galiba yemeği veren de bir Amerikalı iş adamı. Karısı da çok çok zengin. Büyük babamın bu hanımı, şimdi adını hatırlayamıyorum. Yemek salonuna birlikte koluna girerek yemek salonuna birlikte girmeleri lazım. Galiba yemek de biraz büyük babam için veriliyor. Bu hanımın tarafından. Hanımın mücevherleri falan, çok farklı bir manzara. Büyük babamın anlatışına göre salona girdik diyor. Bir kolumda diyor bu çok çok zengin hanım. Öbür cebimde de Ankara'dan eşimin, anneannem Reşide'nin, eşimin gönderdiği mektup. Mektupta diyor ki, bey bizim dam akıyor.
Damı tamir ettirmek için paraya ihtiyaç var. Yani böyle günlerden gelindi. Yine tabii Cumhuriyet'le ilgili anlatacağım çok çok hikaye var. Çok çok, pek çok bağlamda konu var. Bir tanesi de <clears throat> belki bu söylemler. Her söylemi biraz eşelemek lazım. Acaba bu gerçek yüzünü mü yansıtıyor olayın? Bunlardan bir tanesi de Atatürk'ün ölümüne yakın yıllarda sözde Atatürk beni Türk doktorlarına emanet edin. Bu tabii doktorlar için güzel bir vecize. Duvara asılacak. Atatürk böyle demiştir. Varsa yoksa Türk doktorları vardır. Şimdi bu tabii doğru değil. Atatürk hasta. <clears throat> Hastalığını Türk doktorlar da biliyorlar. Atatürk Dolmabahçe'ye yerleşiyor. Havası dolayısıyla Ankara değil İstanbul'da olması daha uygun. O sırada Büyük Başbakan, Atatürk'ün son başbakanı. Hafta sonları Atatürk'ün yanına geliyor. Hafta arası Ankara'da. O sırada da Ankara'da bir tıp kongresi var ve pek çok doktor Ankara'da toplanmış. Atatürk'ün hastalığı ilerliyor. Atatürk'e <clears throat> falan doktor da sizi bir muayene etsin istiyorum diyor. Atatürk tereddüt ediyor. Bu yabancı doktora kendini göstersin mi göstermesin mi? Şimdi buradaki tereddüt konusu Türk doktorlar daha iyi, yabancı doktor şu bu meselesi değil. Yabancıya karşı nasıl bir imaj vereceğiz? Yabancı Türkiye hakkında, Türkiye siyaseti, hükümeti hakkında ne düşünecek meselesi. Çünkü o sırada Hatay konusu gündemde. Malum Hatay bizim değildi. O başlangıç milli mücadele sonunda bizim topraklarımıza, hududumuza dahil değil. Fransızlar Hatay'dan çekilmeye karar veriyorlar ve çekileceklerini bildiriyorlar. Bunun üzerine İsmet İnönü Başbakan diyor ki Fransızları başımıza dert etmeyin diyor. Uğraştırmayın bizi Fransızlarla. Ne yaparlar, ne yapılırsa yapılsın diyor. Yani ilgilenmiyor Hatay konusuyla. Tabii Büyük Babamın bakış açısı çok farklı. Aynı şekilde Atatürk'ün de farklı. Bu konu üzerinde düşündüm. Nasıl oluyor? Yani nasıl bu iki devlet adamının düşünceleri aynı çizgide ilerliyor? Şimdi Atatürk'e baktığımda <clears throat> Selanikli. Selanik elden gitmiş, vatan toprağı elden gitmiş. Büyük babam gerçi şeyde doğmuş, Umurbey'de doğmuş. Bursa'nın Gemlik ilçesine bağlı Umurbey köyünde doğmuş. Ama babası <clears throat> Plevne'den geliyor. Bulgaristan Türklerinden. Babası Türkiye'ye gelmiş. Tabii Balkanlardan yola çıkmış olması dolayısıyla Balkan Harbi'ni hep takip etmişler. Orada yaşanan acıları birebir takip edebilmişler. Yani vatan toprağının ne kadar kıymetli olduğunu.
Yani gidecek başka yer yok. Vatan toprağın korunması lazım. Herhalde bu bir başbakan seçilmesinin sebeplerinden biri, en önemlisi demiyorum ama Celal Bayar'ın başbakan seçilmesinin sebeplerinden biri bu Hatay konusunda göstermiş olduğu hassasiyettir. Şimdi Atatürk'ün yabancı doktor istememesinin sebebi, yabancı doktor tabii Atatürk'ün ölümcül bir hasta konumunda olduğunu görecek ve belki politikalarını ona göre şekillendirecekler. O sebeple Türk doktorları emanet edin sözü bu sebeple yabancı içimizi bilmesin. Tabii yabancı doktor <clears throat> muayeneye geldiğinde Türk doktorların verdiği teşhisin, söylediği teşhisin aynısını yabancı da söylüyor. Ama ondan önce dediğimi Türk doktorlar zaten söylemişler. Soru sormak isteyen var mı? Yani bu konuda devam edebilirim. Belki burada nokta koyayım ben. Çok teşekkür ediyorum.